Merhaba arkadaşlar, yeni bir mod tanıtımının bir bölüme daha hoş geldiniz diyemedim. Bugün sizlere Better Furnace modunu tanıtacağım. Gördüğünüz üzere normal taş furnace'ımız, demir, altın, elmas ve redstone gibi gözüken ama bu alet öyle bir alet ki hepsinden daha iyi. Yani bunun en az bir on tanesi belki buna yetebilir. Belki on, hatta on iki, on iki, on iki buçuk öyle diyelim. Her neyse arkadaşlar. Şimdi bu mod, bu modun bize getirisi ne? Öncelikle bu modlar sayesinde eee, daha hızlı pişirme, diyelim ki acıktık, et pişirmemiz lazım. Bunları daha hızlı pişirmemize yarıyor taş fırına göre. Evet, şimdi bunların hemen yapılışına göstereyim. Şimdi aramızda bir de bir normal fırını yapmasını bilmeyen yoktur ama yine göstereceğim. Ha, olur ki bilemedi. Yine de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar normal fırın yapmak için sekiz tane cobblestone lazım. Crafting table'a chest yaparmış gibi ortası boş bir, boş bir şekilde yerleştirip normal fırını elde edersiniz. Şimdi bunu anlatmama birazcık pişman oldum ama değerli. Değerli bir bilgi. Her neyse. Şimdi ise demir fırın. Şimdi demir fırını yaratmak için öncelikle normal bir tane fırına ihtiyacımız var ve onun etrafına iron ingotları dizdiğimiz zaman iron furnace'ı elde etmiş oluyoruz. Bunun yanında yine gold furnace de aynı şekilde iron furnace yerleştiriyoruz. Bu sefer normal furnace yerine iron furnace yerleştirip sekiz tane altını etrafına diziyoruz ve elimize gold furnace geliyor. <clears throat> Şimdi diamond furnace'a geçeceğiz. Diamond furnace biraz pahalı gibi gözüküyor ama normalde değil. Bunun için dört tane glass'a, dört tane diamond'a ve bir tane de gold furnace'a ihtiyacımız var. Şöyle gösterdiğim şekilde dizersek elimize bir tane diamond furnace gelmiş oluyor. Ve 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 asıl geldik fasulyenin faydalarına. Şimdi arkadaşlar bu furnace hepsinden daha iyi ve redstone'a yapılmıyor. Kırmızıdan dolayı böyle redstone'dan yapılıyor falan diye düşünülebilirdi ama redstone'dan yapılmıyor. Ve bunu şimdilik açıklamayacağım. Öncelikle e, bunların ne işe yaradığını, yüzde kaç hızda, yüzde demeyeyim de normal furnace'a göre ne kadar fazla hızlı pişireceğini göstereceğim. Söyleyeceğim. Iron Furnace bir buçuk hızında devam ediyor.
Ondan sonra mesela Gold Furnace'sa iki kat daha hızlı bir şekilde. İşte Iron Furnace bir buçuk, Gold iki, Diamond dört ve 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 elli. <laughs> elli kat daha hızlı ısıtan bir furnace. Yani neye pahalı ol-, neye mal olacağını dahi düşünmeniz biraz, nasıl diyeyim, nasıl desem, çok saçma bir şekilde, yani hiç düşünülmeyecek şekilde pahalı. Evet, şimdi göstereceğiz. Şimdi bunu yapmak için öncelikle bir tane elimizde Diamond Furnace olması lazım. Bu bir. Ondan sonra üç tane Magma Cream lazım. Bu iki. Ha, iki tane de obsidian ne ihtiyacımız var? Tamam, bunlar, e, doğal yollardan ko-, toplanabilir. Zaten Diamond Furnace yaptıktan sonra gerisi acayip zor hali de. Ve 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 Diamond bloğuna ihtiyacımız var iki tane. Bu iki tane Diamond blok <laughs> yani biraz pahalı bir yapım var. Toplamda kullandığımız malzemeler sekiz iron, baştan sayayım hatta, sekiz cobblestone, sekiz demir, sekiz altın, se-, dört elmas, dört cam, üç tane magma cream, iki tane obsidian, bir tane T N T ve on sekiz tane diamond. Mitolojisi bu, bu mod sayesinde. Normalde bir tane furnace vardı. Gelişti, bu oldu. Onda gelişti, bu oldu. Ondan sonra bu oldu. Adamlar yeni bir şey icat etti ve böyle bir şey oldu. Şimdi göstereceğim size zaten ne kadar hızlı olduğunu. Öncelikle birebir gösterim yapayım. Evet işte. Biraz daha hızlı. Yani bir buçuk katında. Normal yine bir buçuk katında işte. Şurada yine göstereyim. Bakın şey gördüğünüz gibi biraz daha yavaş. Şimdi şuralarda filandık da işte. Biraz daha yavaş, sakin. Buradan da bunu elde ettik. Şimdi Gold'a gelince bakın görüyorsunuz, gözle görülebilecek bir farkla normal fırına göre daha hızlı. Şimdi Diamond'a gelince. Hop, crafting table. Diamond'a gelince. Bakın işte <clears throat> böyle biraz daha hızlı. Bir, bir kez daha göstereceğim. Yani yine çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Şimdi bunda şöyle bir şey yapacağım. Yoksa farkı göremezsiniz.
Yani bu <laughs> yani çok fazla büyük bir şey. Ve budur. altmış steak, altmış tane et bir anda hemen doldu. Şimdi arkadaşlar eee, bir de şöyle yetenekleri var. Yetenekleri diyelim daha doğrusu. İşte eee, fuel Efficiency Upgrade or Projection Upgrade, Storage Upgrade, Liquid Fuel, işte I Industrial Craft ikinin ele- elektrik sanırım ısı bir şey de ama eee Industrial Craft iki lazım işte. Buildcraft'ın bu sefer elektrikli şeyi. Şimdi Advanced Fuel Efficiency Upgrade. İşte bu da ıı, daha da gelişmiş hali. Bu da daha gelişmiş hali. Şimdi bir ore alacağız. Eee, ne alalım? Mesela ben altın alalım. İşte bana göre zaten butter. Bazılarınız da bilir. Hop, bunu da ısıtmayacağım. Şunda yok, şunda daha iyi. Şimdi şunu alalım da. Şimdi arkadaşlar Advanced Fuel Efficiency Upgrade yaptım. Bunu koymamıza gerek yok. Yani bu sadece kömürü daha fazla tutar. Daha fazla kar, karlı olur. Şimdi mesela e, yarım stack olarak koyacağım. Bir stack kömür. Görüyorsunuz. Hop, şunu da kaldıracak. Hayır, hayır, hayır. Yoksa daha hızlı olur. Yani daha da hızlı olması zaten bizim için ayrı bir tehlike. Şimdi sadece ee, bir kömürlük göstereyim. Şimdi bakın. Bir kömürde ee, sekiz olur. <coughs> İşte sekiz. Bir de sekiz mesela. Şimdi bunu koyduk. Bir kömür. Bakın daha da e, dayanıklı. Ya yani şu ana kadar daha azalmadı. Yani yavaş yavaş azalıyor. Bir de bir tane kömürden sekiz tane elde ediliyor zaten normalde. Ee, bir dahakine hızlı da göstereceğim. Bu çok yavaşmış. <laughs> Tabii diğerini gör- gördüğümüz için biraz yavaş hissediyoruz.
Butter. Butter, butter. Evet arkadaşlar, bu arada abone sayımız yükseldi. Ee, yirmi dörtten yirmi sekize çıktı. <laughs> Yani dört abone önemli bir abone sayımız. Yani çünkü bizim için bir günde dört abone, o kadar reklam yaptık. Bazılarımız görmüştü zaten. Ee, dan daha bit bire ne oldu? sekiz, on bir tane yükledi, daha ne istiyorsun? Her neyse. Eee, <laughs> reklamlarla beraber işte dört tane abo-, abone kazandık. Şu, e, ben şahsen, e, Furkan'a da söylerim. yüz kişi olunca bir abone videosu çekmek istiyorum. Bunu ciddi anlamda istiyorum. Çünkü, e, nasıl diyeyim? İçim öyle bir his doğdu diyeyim. Diyecektim. Time set sıfır. Hop. Her neyse. Slime. Her neyse arkadaşlar işte. Gördüğünüz üzere sekiz taneydi, on altı tane fazla yani. Bu sekiz tane, o zaman diğeri de dört tane olur. Şimdi. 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 Bunları hızlı alacağım. Ne yapacağım? Hop sen gel. <laughs> Bir tane kömür koyduk. Başladı, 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 tutamıyoruz ve butter. Yeah. Şimdi arkadaşlar, e, hop, güvenilir olmamız lazım ama. Şimdi Diamond'da göstereceğiz çünkü biraz daha iyi olmamız lazım. Şimdi arkadaşlar, e, mesela bu olmadan önce ore'ları ısıtma. Diamond'dayız. Aynı kömürü kullanıyoruz. Belki daha fazla gelebilir. Bu konuyla ilgili bir fikrim yok. Hmm. Evet, biraz daha hızlı en azından. Yani görebileceğimiz kadar. Ve arkadaşlar kanalımıza yeni biri daha geldi. Gelecek. Ee, adı Yasemin. İlk videosunu, yani Hunger Games videomuzda söylemeyi unutmuşuz. Yani gelecek. O da video çekecek artık. Tek, e, ikimiz yönetemiyoruz. Çünkü bazen ya Furkan bazen zaten hiç yükleyemediği zamanlar da oluyor. Genelde zaten ben yükle-, yüklediğim zamanlar da oluyor. İşte <laughs> şu an çok kötü durumdayım da her neyse. Yasemin de gelecek arkadaşlar. Biz, bize yardım edecek. Ee, işte o da, o da video çekecek. Daha ne çekeceği, ne çekilecek daha o da bilmiyor ama kendisi, e, Minecraft'ta, Minecraft'ın mesela rehber bölümünü yapabilir.
Tabi <laughs> fazla gerek duymaya, duyulmaya da bilir ama işte kesinlikle bir şey yapılacaktır. Mesela haritalar. Haritalar olsun. Yani tek Minecraft üzerinde konuşmamız mümkün değil. Ben mesela Assassin's Creed çekiyorum. O da Call of Duty'nin bir serisini çekebilir. Hani mesela Call of Duty'de olur yani Intel dediğimiz düşman bilgileri olur. O düşman bilgileri mesela her bölümün nerede olduğunu göster her bölümde nerede olduğunu gösterebilir. Mesela o da var işte. Her neyse arkadaşlar, biz konumuza dönelim ama yani Yasemin gelecek. Bu biliniyor. Bilindik bir gerçek. Evet, şimdi e, Gold ore'umuz vardı. Advanced Ore Processing Approach, her neyse diyemedim ama. Şimdi bunu kullanacağım mesela. Aynı kömür. Ve görüyorsunuz bir oradan iki tane. Şimdi mesela şu ne işe yarayacak? Ne işe yarayacak yani? Şunu hemen bir gold'da da gösterelim diyecektim de ore kalmamış. Mesela bir tane koyalım. Bir buçuk olacak hali yok. Bakın şimdi o da iki ama bu bitiyor. Bu da bu ise bitmiyor. Normal kömürlerin hepsi, tek farkı bu. Hepsi bitiyor ama bunlar yani bunlar bitiyor fakat bu tür maddeler bitmiyor. Tek farkı bu. İşte arkadaşlar mesela hmm, şöyle yapacağım. Mesela bunu alacağım şimdi. Çok güzel şeyler yapacağım. Veya ondan önce şimdi şunlara ge- gerek duymuyorum açıkçası. Bunlar zaten ee, bu ayrı bir şey. De şunu yapamadım ya. For better furnace, snake click on the better furnace to approach this is storage. Şimdi sneak snake'imizi yapıyoruz. Bir dakika. Game mode zero. Heh. Mesela şöyle mi? Better furnace şöyle mi? Heh. Heh. Şimdi oldu ama yanlış zamanda oldu. Di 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 di. Şuna biraz daha alalım da. Buna yapıyorum olmuyor da. Hani şunu yapacağız zaten. Sıfır. Evet. Şimdi birazdan olacaklara şahit olun lütfen. Şimdi Game Mode bir. Ore'umuz Iron bu sefer. Geliştirmelerimiz bunlar. Başka bir geliştirme alabilir miyiz diye düşünüyorum. Belki şu. Ama o da işimize yaramayacak ki. No liquid diyor mesela işte. Ee, mesela lava, lav kullanabilir miyiz acaba mesela? Lava mesela.
Su mesela ne olacak mesela? Onları çok merak ediyorum açıkçası. Bunu da kullanayım ki. Mesela lav'ı şimdi deneyeceğim. Buna gerek yok bence. Lav'ı kullanıyor. Onar onar. Ve bunu nasıl boşaltacağız? Şunları toparlayayım. Ee, <laughs> evet. Bu biraz kötü oldu. Şimdi hemen bir tane daha yapalım. Şimdi bundan lazımdı. İşte arkadaşlar bunu da göstermiş olduk bu arada. Sudan bir sebeple. Durun ama şunu bir şunu merak ettim mesela suda ne kadar geliyor? Ben bunu nasıl yaptım? For the better furnace. Ee, bunlar da better. Hatta butter. Bu da better. Bu normal furnace. Gerek yok buna. Her neyse. Ee, mesela su koyacağım. Bunun harcanması lazım ya. Heh. Şunu alalım mesela. Yine alalım. Ha ha ha, hatırladım. Su gel buraya. İşte su koyalım diyeceğiz. Su olmuyor işte. Evet, su olmuyormuş. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. Ve Extreme Furnace. Bing ve yerleştirdik. Evet. <laughs> Şimdi Game Mode bir. Şu eklentilerimizi alacağız çünkü şimdi. Advanced setlerimizi alalım. Storage Upgrade. O da güzel. Onu da yaparız şimdi. Şimdi arkadaşlar bir stack diamond oradan. Nasıl? Heh, tamamdır. Şimdi şunları yerleştireceğiz. Bunlar böyle kalacak. Hatta yarıya bölelim. Yok, yarıya bölmemize gerek yok. Şimdi Coal Advanced olduğundan dolayı e, on altı on altı dört tane. Bakın buna dört tane edecek. dört tane edecek ve iki stack olacak. Durun. Hatta şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört. Yetecek. Bakın ellemiyorum. dört, dört tane yetecek diye bir planım var. Bakın bir stack doldu.
Ve diğer stack'te oldu. İki stack iron'ımız var yani. Bir stack'ten iki tane iki stack çıkarabiliyoruz. Sırf bu e, geliştirmeler sayesinde. Ve işte bunu da gördük. Gördük daha doğrusu. Lav koyarak işliyormuş arkadaşlar. Lav'ın gücüyle daha doğrusu. Şunu bir alalım. Şunu da kullanmak istiyorum açıkçası. Şimdi e, lav'ı da yeni görmüşken bir de ona da bakalım. Bugünlük de zaten videomuzun sonuna geliriz. Evet, mesela dokuz yüz bir ısıtma başına altmış giriyor. Yani bir kova zaten bin git bin desek yüz. yüz tane şey ısıtabilirsiniz bir lav, bir lav kovasıyla. Yani o biraz daha karlı ama lavı nereden bulacaksınız? Tabi obsidyeniniz varsa lavın, ol, lavın olduğu yeri de bilirsiniz zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü mod tanıtımımızın bölümüne daha bir, bir bölümünün daha sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler.